Şimdi e, biraz iç siyasete dönmek istiyorum tekrardan. E, geçtiğimiz günlerde C H P'li Edremit Belediyesi e, zincirli bir, e, çarşaflı bir kadını zincire vurmasıyla birlikte gündeme gelmişti. Bunu da nerede yapmıştı? Kurtuluş töreni, töreninde yapmıştı.
Maalesef.
Daha sonrasında bir görüntü de e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. E, Sözde Semazen e, teması e, adı altında e, bir semazen ney ve e, oyun havası eşliğinde dans etti sözde semazen. Görüntüsü hazır mı arkadaşlar? Verebiliyor muyuz ekrana? Görüntüyü izleyelim, üzerine konuşalım. Şimdi çok büyük tepkiler geldi bu görüntüye. E, C H P'nin kendi milletinin değerlerini...
Rezalet bu. Baştan ayağa. Kepazeliğin daniskası. Bunun neresi sema, neresi semazen? Efendim bu semazen değil, modern bir dans gösterisi filan falan. Öyle diye açıkladılar ya, tevil ettiler. Geçelim bunları. Siz bunu İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak, ki C H P Genel Başkanı da orada bulunuyordu.
Evet, Sayın Kılıçdaroğlu da bu törendeydi.
O da oradaydı.
Gala gecesi.
Yarı çıplak, evet. Yarı çıplak bir tane meczubu çıkarıp semazen diye bir gösteri yaptırdınız. Yahu hadi insandan utanmıyorsunuz da Allah'tan da mı korkmuyorsunuz ya? Siz yedi buçuk asırlık yaklaşık bir mazisi olan Mevlevi kültürünü nasıl bu hale getirebilirsiniz? Nasıl ayaklar altına alabilirsiniz? Aslında ayaklar altına düşen sizsiniz. Hazreti Mevlana kalpte ne varsa kıyıya o vurur der, dile o vurur der. Kalp bir deniz, dil bir kıyı. Değil mi? E şimdi bunların kalbinde ne varsa vurmuş. Bunun savunulacak ne tarafı var?
Sayın Bahçeli'nin de, evet, Sayın Bahçeli'nin e, ele, e, bir açıklaması oldu.
Özgür Özel, Özgür Özel eleştirdi bizi. Genel Başkanımızı.
Arkasından Özgür Özel'in de Sayın Bahçeli'ye e, çok sert bir şekilde eleştirisi oldu.
Evet. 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 Terbiyesiz bir ifade. Özgür Özel fırıldak gibi dönen birisi. Gitsin o P K K ile FETÖ ile halay çeksin. Sayın Genel Başkanımız hayatının hiçbir döneminde siyaseten veya bir başka sebeple onun anlattığı veya ima ettiği gibi bir dönüş yapmamıştır. İlk önce hemen yanı başındaki genel başkanına baksın. Hafif birisi. Edep yoksunu.
Sen bunu nasıl söyleyebilirsin?
Evet, çok sert bir eleştiri.
İlla ki dön, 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 dönen birisi arıyorsan, dönmeye de çok meraklıysan aynanın karşısına geç, kendini baştan ayağa incele. Bak nasıl dönen birisi görüyorsun, anlarsın. Ayıplı bir dil. Özgür Özel'in bir sorunu var. Özgür Özel kronik bir M H P düşmanı. Ne yaptığını, ne söylediğini bilmiyor. Ve tribüne oynuyor. Özgür Özel aklını başına devşirmesinde fayda var. Ve daha nazik, daha edepli olmalı. Siyaset, siyasi nezaketi muhafaza etmeli. Kendisi çok dönmüş ki başkasına hep baktığında dönüyor zannediyor. Ayıp. Bunun neresi semazen? Bu rezalet. Şu yarı çıplak bedenli insana bak. Buna sanatçı diyen. Vallahi ben onun şahsiyetinden, ruhundan, anlayışından, ahlakından şüphe ederim. Sanatçıdan başka her şeye benziyor. Soytarı. Öyle değil mi?
Şimdi geçtiğimiz günlerde de işte çarşaflı bir kadının zincire vurulması da tepki göstermişti.
Şimdi tabii bakın, bakın milletimizin değerleriyle oynanması kimseye bir şey kazandırmaz.
Arkasından böyle bir görüntü C H P'li belediyeler
Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletimizin değerleriyle arasına mesafe koyduğu çok açık. Ya çarşaflı bir kadının zincire vurulmasıyla ilgili iddiada, gösterimde nasıl bulunabilirsiniz ya? İşte laiklik bunun için çok önemli. Bunlar laiklik değil. Laik değil. Bunlar laikliğin bizatihi karşısındaki mihraklar. Herkesin tercihine, düşüncesine, fikrine, ifade hürriyetine saygı duyuyoruz. Öyle mi? Laiklik de bunu güvence altına alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi mi laik? Taassubun pençesinde, bağnazlığın pençesinde.
bir kesim bir kesim çok eleştirdi. yirmi sekiz Şubat zihniyeti yeniden e, sahneye mi sürülüyor e, diyen bir kesim de var bu konuyla ilgili.
O zincire vurulmuş. Evet.
E,
Size bir şey söyleyeyim mi? O zincire vurulmuş kadın veya o sahne aslında C H P'nin zincirlenmiş halinin ifadesidir. Zincirli olan C H P, C H P'nin zihniyeti. Nereden nereye geldiler? Bugün gazetelerde var. Ünal Çeviköz bir açıklama yaptı. Dış ilişkilerden sorumlu başdanışman.
Çok acı biliyor musunuz? Çok acı. Bizim mavi vatanımızla ilgili tasavvurumuzu tartışmaya açtı. Aynen dedi ki, mavi vatan kavramı dış politikayı askerleştirme ve yalnızlaştırma söylemidir. Aman yarabbi. Ve iki yüz mille ilgili kıta sahanlığımız, deniz yetki alanımızla ilgili iki yüz milin başkalarının egemenlik haklarının ihlali dedi. Kim? Ünal Çeviköz. Vay utanmaz vay. Aynı Ünal Çeviköz, aynı Ünal Çeviköz, Karabağ Savaşı esnasında neler neler söylemişti, hatırlar mısınız? Ermenilerin yanında konuşlanmıştı. Şimdi bu C H P'nin neresinden tutalım Melis Hanım? Neresinden? Bu C H P'nin neresi doğru? Neyine saygı duyalım? Bu olacak iş mi? Henry Kissinger bir defasında demiş ki, Amerika olarak neden güçlüyüz biliyor musunuz diye soruyor. Çünkü diyor biz kendi vatan hainlerimizi imha ederiz. Ama diyor başkasının vat- vatan hainlerini de kahramanlaştırırız. Vallahi bu ülkedeki vatan hainleri, vatan haini olarak görülenler maalesef ya demokrasiyi ağzından düşürmüyor, ya özgürlüğü ağzından düşürmüyor, İnsan haklarını ağzından düşürmüyor, adaleti ağzından düşürmüyor vesaire vesaire. Ya olacak şey mi bu ya?
Peki Sayın Yönter, siyasette e, üslubun sertleştiğini düşünüyor musunuz? Artık işin e, çünkü hakaretlere varacak e, boyuta geldiği de tar- konuşuluyor. Sizce siyasette üslup sertleşti mi? Sertleştiyse neden e, bu üsluba başvuruluyor?
Şimdi ben size bir şey sormak isterim. Ee, Mavi Vatan söyleminin dış politikayı askerleştirme, yalnızlaştırma, biraz da agresif hale sokma arayışı olduğunu söyleyen Ünal Çeviköz'e ne söyleyelim? Alkışlayalım mı? İyi mi yaptın diyelim? Ya ne, ne doğru söylemişsin ya? Bravo mu diyelim? Hakaret başka bir şey. Hakaret doğru değil. Kimse kimseye hakaret etmemeli. Biz konuşarak anlaşabiliriz. Ama önce konuşmaya yatkın olan muhataplarınızın olması lazım. İkincisi, Sadece cevap verme niyetiyle değil, anlama niyetiyle sizi dinleyecek muhataplarınızın olması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İ P'e, H D P'ye ne söylersen nafile. Neyi dinliyorlar? Ne dinlediler? Evet, yani e, e, toplumumuzun bir bölümü siyasetin dilinden muzdarip. Bu konu hassasiyetle Milliyetçi Hareket Partisi tarafından da takip ediliyor ve biliniyor. Ama bu hakaret noktasına ya da tartışmalı noktaya sürükleyenlerin kimliği, kişiliği, hedefleri de ortada. Şimdi bir tarafta geleceğimizi hançer sallamaya çalışan, varlığımızı dinamitlemeye çalışan, bekamıza saldıran odaklar duruyorken onlarla biz neyi konuşacağız?
Peki.
Onlarla mücadele edeceğiz. Nasıl bir mücadele? Hani Mustafa Kemal Atatürk Sakarya Savaşı öncesi hattı müdafaa yok, sattı müdafaa var. O satı tüm vatan dedi ya. Biz tüm satıhta, tüm vatanda bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Peki.
Hatta bölgede, küresel düzende.
Peki. Şimdi biliyorsunuz ki Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi otuz bir Mart seçimlerinde C H P'li adaylar kazandı. Şimdi şöyle bir durum var. Bu iki şehirde de mecliste çoğunluğu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi üyeleri oluşturuyor. Hal böyle olunca da e, muhalif partiler e, şu söylemde bulunuyor. Bizi e, çalıştırmamak için çaba sarf ediyorlar. Belediyeleri çalıştırmamak için çaba sarf, et, sarf ediyorlar diyorlar. E, siz bu iddiaları nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi üç yılı aşan bir süredir Ankara'da ve İstanbul'daki büyükşehir belediye başkanları görevde. Ne yapıp ne yapmadıklarını millet görüyor. Öyle değil mi? Millet daha çok şey görecek ve iradesini de belirleyecek. İstanbul ve Ankara üç buçuk yılını kaybetti. Bu üç buçuk yıl kayıp, üç buçuk yıllık tarihin gerisine düşmek demek. Üzülerek izliyoruz. Ve inşallah günü geldiğinde de telafi edilecektir.
Peki, şimdi geçtiğimiz günlerde e, Selahattin Demirtaş şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki, seçim gününü beklemeye gerek yok. Peşinen söyleyelim, H D P'yi ciddiye almayanlar kaybederler dedi. E, Millet İttifakı ki bu ittifak içerisinde İYİ Parti de var. H D P'yi kaybetmekten korkuyor olabilir mi?
Olabilir, niye olmasın? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve H D P ortak değil mi? Ortak. Sürekli olarak adayının, Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı ile ilgili tartışmalar devam etmiyor mu? Ediyor. Bu süreç kızışmadı mı? Kızıştı. Peki Demirtaş kim? Terörist. Nerede? Cezaevinde. Cezaevinde yatan bir terörist gündemi nasıl belirler? Nasıl belirler? Nasıl mesaj verir? Bu tartışmaların içine nasıl katılabilir? Demirtaş'ı konuşturan kim? Çok hazin. Yine yeni bir gelişme var biliyorsunuz. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Kavala ve Demirtaş'la ilgili almış olduğu kararların uygulanmasını istiyor. Aralık ayında Kavala ile ilgili süreçten dolayı Türkiye aleyhine yasal süreç başlatacakmış. Bu Eylül sonuna, bu ayın sonuna kadar da terörist Demirtaş'la ilgili bilgi istiyor. Aman yarabbi. Bir tarafta Sorosçu, bir tarafta P K K'lı. Ve arkasında Avrupalı. Şu oyuna bakar mısınız?
Bir yandan da H D P'yi kapatma davası da devam ediyor şu anda.
Tabii, tabii, tabii.
Sayın Bahçeli de kapatılsın dedi.
Evet, elbette. Demokrasinin, demokrasinin onurunu koruyacaksak, demokrasinin namusundan bahsediyorsak, H D P'nin kapatılması tarih, millet ve hukuk nezdinde zorunluluk ve şart. C H P, H D P, İ P, bunlar mecburen bir araya getirilmiş bir zillet kafilesi. Bir program, bir proje kapsamında. Adaylarının henüz belli olmamasının esas sebebi de zannediyorum okyanus ötesinden Biden'dan gelecek haberin gecikmesinden kaynaklı. Bunların ipi dışarıda. Bunların bağlantıları dışarıda. Yerli ve milli değiller. Ne yaptıkları, kime hizmet ettikleri de tamamıyla meçhul. Demirtaş, terörist Demirtaş Akşener'e, Akşener Kılıçdaroğlu'na, Kılıçdaroğlu öbürüne sürekli birbirlerine doğrudan ya da dolaylı güzelleme yapıyorlar. Ama bu oyun bozulacak.
Evet, Millet İttifakı'nda şu anda bir çatırdama oldu. Kulislerde konuşulan konu. Çünkü adaylık tartışması halen devam ediyor. Kimin aday olacağı henüz belli değil. Ee, ama kulislerde konuşulan konu e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediği yönünde. Sayın Akşener'in de aynı şekilde. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şu anda dediğimiz gibi mücadele devam ediyor. Sayın Genel Başkanımız bunu, bu isimlerin konuşulmasını Siyasette ve gündemde yine isimlerini parlatma stratejisi olarak değerlendirdi. Akşam herhangi bir televizyon kanalını açın, bir tartışma programını takip edin veya dikkat edin. Devamlı olarak kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağı konuşuluyor.
Adaylık tartışması.
Türkiye'nin meselesi değil bu. Bizim hiç meselemiz değil. Millet bu işten bıktı, usandı. Yani kimi yapacaksanız yapın. Soros'u mu yapacaksınız? Yani Kavala. Demirtaş, terörist Demirtaş'ı mı yapacaksınız? Kılıçdaroğlu'nu mu yapacaksınız? Kimi yapacaksanız yapın da bu millet bu hengameden, bu kaostan kurtulsun yeter ya. Sizi dinlemeye, sizin adayınızın kim olacağını duymaya biz mahkum muyuz, mecbur muyuz? Bu planlı bir strateji. Türkiye'de bunlar, bunlar tabii genel başkanımızın, genel başkanımız açıkladı.
Planlı olduğunu düşünüyorsunuz. Çok açıklamayı alacağım ama çok kısa bir reklam arasına gitmemiz gerekiyor. Reklamların ardından Sayın Yönter'in önemli açıklamaları olacak. Lütfen bir yere ayrılmayın. Akılda Kalsın kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyiciler. Sayın Yönter, planlı strateji dediniz. Ne demek istediniz? Nasıl bir plan?
Kendilerini parlatmak istiyorlar. Gündemde tutmak istiyorlar. Kendilerini konuşturmak istiyorlar. Kimler? İki büyükşehir belediye başkanı. Şu anda Ankara ve İstanbul. Üç partinin de genel başkanı. C H P'nin, H D P'nin, İ P'in. O mu olacak, bu mu olacak tartışmasıyla kendi partilerine gönül veren, oy veren insanları sürekli olarak dışlıyorlar, yok sayıyorlar. Utanç verici. Şimdi Kurtuluş mücadelesi sırasında Damat Ferit'in kabinesinde bir dahiliye nazırı vardı. Ee, Reşit Bey. Reşit Bey çok sinsi ve korkak birisi. İşler kızışınca kendimi kurtarmak zorundayım diyor ya. Fransızlar bana Suriye'ye genel vali sözü vermişlerdi, yapmadılar diyor. Kendine oynuyor. Vatan, millet meselesi zaten yok. Hepsi kendine oynuyor. Milletmiş, gelecekmiş, oymuş, buymuş, böyle kaygıları yok. Oysa ki Cumhur İttifakı, Cumhur'u Cumhuriyet'le birleştiren muazzam bir birliktelik. Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye'yi geleceğe taşıma iradesine sahip ve buna haiz. Cumhur İttifakı ahlakın, iradenin, inancın, samimiyetin, dürüstlüğün ittifakı. Bizim ittifakımızda hesap yok, plan yok, pazarlık yok, o mu bu mu yok. Bizim ittifakımızda koltuk yok, para yok, şu yok, bu yok. Bizim ittifakımızda hasbilik var, adamlık var, erdem var, duruş var, tarih var, kültür var, millet var.
Onun için millet, aziz Türk milleti yirmi üç yani iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında kendisini seçecek tekrar. Kendisine oy verecek. Ümitlerine oy verecek. Geleceğine oy verecek. Varlığını teyit edecek. Yani ittifakını, Cumhur İttifakı'nı seçecek.
Peki. Programımızın sonuna geldik Sayın Yönter.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Eksik olmayınız.
Çok teşekkürler.
Biz de sizi takip etmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sizi beğenerek zevkle takip ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Siz sevgili izleyicilerimize de teşekkür ederiz. Akılda Kalsın programının sonuna geldik. Biz haftaya yine aynı saatte, aynı günde sizlerle olacağız. Güzel bir hafta, güzel bir pazar geçirmeniz ümidiyle. Hoşça kalın.